Başkanım, elektrikçi esnafının en çok şikayet ettiği sorunlar nelerdir ve bunlara nasıl çözüm önerirsiniz? Biraz bundan bahseder misiniz?
Şimdi biliyorsunuz ki e, ülkemizde eğitim sisteminin değişmesiyle beraber bütün sektörlerde olduğu gibi e, bizim sektörde de çekirdekten yetişen ve aynı zamanda e, teorik ders alarak e, bu eksiğini tamamlayarak usta olan insanımız azalmaktadır. Yani geçmişte işte çıraklık eğitime gönderdiğimiz e, çırak olarak başlayan, meslek tercih eden insanımızın birçoğu artık gelmemektedir. Çünkü e, yaşı büyümüştür veyahut da elektrikçilik mesleğini meslek olarak görmemektedir. E, bu da e, ülkeye de bize de çok büyük zarar vermektedir. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi yetiştirecek, kalifiye, bu işi mesleği sevecek insanı bulamamamızdan, bulamamamızdan kaynaklanan sıkıntılarımız var. Bununla beraber de e, işte biliyorsunuz ki globalleşen dünyada global mağazaların her türlü malzemeyi satması e, bizim sektörde de parakende satış yapan arkadaşlarımızın birçoğunun e, iş yapamamasına vesile olmaktadır. O büyük firmalar çok kaliteli malzemeler getirip de e, piyasaya sunduklarını söyleyemem. E, ama bir elektrikçiden kaliteli e, işini bilen, işin uzmanı bir elektrikçiden yapılan alışveriş hiçbir zaman kötüye veyahut da e, çabuk bozulacak, çabuk arızalanacak, eve zarar verecek e, malzemeler satılmadığı için de e, bu tür e, satışların elektrikçiden yapılmasının, yerel esnaftan yapılmasının daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Yani e, toplayacak olursak bütün ülkenin çekmiş olduğu sıkıntıyı ilimizde elektrikçi, elektronikçi, e, oto elektrikçisi, akümülatör imalatçısı, tamircisi esnafımızın da bu tür sıkıntıların olduğunu söylemek, e, gerçekleri söylemektir diyorum. E, İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde eğitimin biraz daha pratiğe ve mesleğe yönelik olarak yapılması hem ülkemize hem de bizlere çok büyük katkı sağlar diye düşünüyorum.